Türkiye 1. Yörük Türkmen Çalıştayı ve Arama Konferansı Sonuç Bildirgesi. Bugün zorlu bir süreçten geçen Türk İslam dünyasının içinde bulunduğu bölünmüşlük, her türlü işgale, zulme ve katliama zemin hazırlamaktadır. İslam dünyasında birliğin yolu öncelikle Türkiye'nin ve Türk dünyasının kendi içinde güçlü bir birlik sağlamasından geçmektedir. Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan bu geniş coğrafyada mezhepçiliğe, radikalizme ve etnik fitneciliğe karşı birleştirici bir ruha ihtiyaç duyulmaktadır. Bu anlamda Hoca Ahmet Yesevi ruhunun tekrar canlandırılması gerekmektedir. Yesevi ruhu, medeniyetler çatışması ve onun sahadaki projelerine karşı verilecek en etkili cevaptır. Dün Haçlı ruhuna karşı tüm Anadolu'yu bir araya getiren Yesevi ruhu, bugün coğrafyamıza çöken Haçlı ve Siyonist güçlere karşı elimizdeki en güçlü değerimizdir. Başta Anadolu, Anadolu Türkleri olmak üzere hepimizin bu ruh içinde bir bütün olması kaçınılmaz hale gelmiştir. Bu ruhun Anadolu dışında Orta Asya'dan Balkanlara, Orta Doğu'dan Kafkaslara, Babür'den Deşti Kıpçak coğrafyasına kadar yeniden hakim kılınması gerekmektedir. Aksi takdirde Türk İslam dünyasını yeryüzünden silmeyi kendine misyon edinmiş bu fitne ateşini söndürebilmek mümkün değildir. Türk İslam coğrafyasına bu kültür inanç hattının ilmek ilmek işlenmesi ve Yesevi ruhunun yeniden inşası noktasında Yörük Türkmen Dernekleri olarak elimizden geleni yapmaya hazırız. Kıbrıs, Irak, Suriye, Kırım, Karabağ, Balkanlar ve Kafkaslar'daki olup bitenleri yakından takip ediyor ve devletimizin bu alandaki milli politikalarını destekliyoruz.
Yörük Türkmenler bu ülkenin her zaman olduğu gibi gelecekte de asli unsuru olarak kalacaktır. Ve asla bu memleket ve millet üzerinde oynanan oyunlara izin vermeyecektir. Yörük kültürünün araştırılması, doğru tanımlanması, Orta Asya'daki Türk yurdunun bilimsel düzeyde tespit edilmesi için üniversitelerde Yörük Türkmen Araştırma Enstitüsü kurulmalıdır. Ülkemizde son kalan Yörüklerin ulusal ve uluslararası düzeyde yaşayan kültür mirası olarak tanımlanması ve korunması sağlanmalıdır. Halen kışlak ve yaylak yaşantısına devam eden Yörüklerin bu yaşantılarına uygun kışlak ve yaylak ihtiyacının sağlanması, yarı göçer düzeyde yaşayan Yörüklerin yayla ve meraya çıkışlarında yaşadıkları sorunların çözümü için düzenlemelerin hızla yapılması gerekmektedir. Oğuz Kağan'dan bugüne, bugünden yarına geçmiş değerlerin korunması, yaşatılması ve gelecek kuşaklara aktarılması büyük Türk milletinin bekası açısından büyük önem arz etmektedir. Bu bağı kurabilecek en önemli etken Yörük Türkmen sivil toplum kuruluşlarıdır. Bu nedenle Yörük Türkmen sivil toplum kuruluşlarının kamu yararına hizmet veren dernekler statüsüne alınması önem arz etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Değerli arkadaşlar, bu bizim Türk dünyası ve dünyaya bakışımızı gösteren bir bildiri. Söylediğimiz gibi hocamız da izah etti. Bu çalıştaydan biz umduğumuzu bulduk. Daha doğrusu bizleri irşat ettiniz, bizleri aydınlattınız. Güzel fikirlerinizden en detaylarına kadar alma noktasında biz mahirizdir. Hakikaten gördüğümüz her güzele talip oluruz biz. Onun için sizin fikirlerinizden çok iyi istifade ettik. Bunları da kitaplaştırıp sizin kendi hizmetinize sunacağız. Yani kendi fikirlerinizi kendi hizmetinize sunacağız. Buradan çıkacak netice sizlerin ürünüdür. Bunu böyle görelim. Bu Antalya Yörükler Derneği sadece ev sahipliği yaptı. Bu ortak aklın havuzunda sizler varsınız arkadaşlar. Onun için buradan çıkacak neticeyi, buradan çıkacak bildiri sonucunu mutlaka iyi takip edelim ve bundan sonraki yapacağımız çalıştay olur adı, arama konferansı olur, soru konferansları olur.
Camiamızı daha bilinçli, daha kültürel değerlerimize sahip çıkıcı, ağzıyla değil, yüreğinden süzülüp gelen inançla, amelle, imanla hareket eden insanlar, dernekler haline geliriz inşallah. Bugüne kadar ben de dahil olmak üzere sadece ağzımızla konuştuk. Orada kaldı. Ama biz işin manevi tarafını biraz es geçtik diyelim amiyane tabirle. Bilim tarafını es geçtik. Onun için bilim adamlarımızdan, üniversitelerimizden, okurlarımızdan, yazarlarımızdan, çizerlerimizden cami olarak faydalanmamız gerekiyor. Biz bunun bilincine vardık. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Bunun bilincine varmanın meyvesini Antalya Yörükler Derneği görüyor. Hatta bunu sizler de görüyorsunuz. İşte böyle bir program, arkadaşlarımızdan güzel tepkiler aldık. Memnuniyetlerini dile getirdiler. Tabii bizlere de düşen hakkınızı helal edin demektir. Ev sahibi her zaman kusurludur. Bu kusurları görmemenizi istirham ediyorum. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Daha şey ben izah edeyim. Arkadaşlar, Türkiye 1. Yörük Türkmen Çalıştayı ve Arama Konferansı'na katılan arkadaşlarımıza sertifikalar veriyoruz. Hatta hocalarımızdan birisi dedi ki, bu sertifikalar bizim işimize yarar dedi. Ne işinize yarıyor hocam dedim. Ya dedi, bizim kariyerimizde bu sertifikaların önemi büyüktür dedi. Profesörler için, bilim adamları için önemli olan sertifika sizin için diplomadır arkadaşlar. Onun için hakikaten de diplomalı yörükler haline gelelim bundan sonra.